Merhaba sevgili 5. sınıf öğrencileri, eğitim kanalıma hoş geldiniz. Bu videomda sizlere fen bilimleri dersinizden 1. dönemin 2. yazılı soru örneklerini anlatacağım. Bu soruların benzerleri sınavınızda çıkabilir diye düşünüyorum. Hemen birinci sorudan başlayalım. Aşağıda adları verilen organellerin görevlerini kısaca yazınız diyor. Birincisi mitokondri. Mitokondri hücrenin ihtiyacı olan enerjiyi üretiyor sevgili öğrenciler. Hem bitki hücrelerinde hem de hayvan hücrelerinde bulunuyor. Golgi aygıtı ise salgı maddelerinin üretimi ve paketlenmesinde görevli. Yine hem bitki hem de hayvan hücresinde bulunuyor. Endoplazmik retikulum ise hücre içi madde iletiminde görevli. Kloroplast bitki hücrelerinde bulunuyor ve fotosentez yaparak besin ve oksijen üretilmesini sağlıyor. Hayvan hücrelerinde bulunmuyor kloroplast. Şimdi bu söylediklerimizi kısaca buraya yazıyorum. Evet, burada görülen organellerin görevlerini yazdık. Şimdi ikinci sorumuza bakalım. İkinci sorumuzda burada bazı bilgiler verilmiş. Yukarıda verilen ifadelerden hangileri kütleye aittir diyor. Bakalım birinci ifade değişmeyen madde miktarına denir. Evet, bu kütleye ait. Bunu işaretleyelim. Dinamometre ile ölçülür. Hayır, bu yanlış. Bu ağırlık biliyorsunuz. Üçüncü ifade bir cismin bulunduğu konuma göre değişmez. Evet, kütle değişmez. Bu da kütle için geçerli. Birimi Newton'dur diyor. Hayır, bu ağırlık için geçerli. Eşit kollu terazi ile ölçülür. O zaman bu da doğru. Yani burada kütleye ait olan 1, 3 ve 5 numaralar var. Altını da yazalım. 1, 3, şöyle ve 5 numaralar diyelim. Merve çantasının ağırlığını dinamometre ile yandaki dağın farklı noktalarında ölçüyor. Buna göre çantanın 1, 2 ve 3. noktalardaki ağırlıklarının küçükten büyüğe doğru sıralanışı nasıl olmalıdır diyor. Şimdi 1 numara bakın burada. En altta deniz seviyesinde, dağa göre alt kısımda. Yani yeryüzünün merkezine daha yakın değil mi? O zaman burada ağırlık daha çok olur. Çünkü yer çekiminin en fazla etki ettiği, yani diğerlerine göre burada daha fazla etki ediyor. 2 numarada dağın yarısına gelmiş, biraz yukarıya çıkmış. O zaman yer çekiminden biraz uzaklaşmış oldu ve ağırlık biraz azaldı 1 numaraya göre.
3 numarada ise şurası dağın en üst seviyesi, yeryüzünden biraz daha uzaklaştığı için ağırlık daha da azalmış oldu. Yani ağırlık burada en küçüktür, en azdır. 2 numarada biraz daha fazladır. En fazla 1 numaradır. Ne diyordu? Küçükten büyüğe doğru sıralayalım. O zaman üçüncüsünü başa yazacağız. Küçüktür diyeceğiz. Sonra 2 numara, sonra 1 numaralı konum. Evet, sırada dinamometrelerle ilgili bir sorumuz var. Yandaki özdeş dinamometrelere X, Y ve Z cisimleri asılmıştır. X cisminin ağırlığı 12 Newton olduğuna göre Y ve Z cisimlerin ağırlığı kaç Newton'dur? Dinamometrelerimiz özdeş, yani eşit dinamometreler. Şimdi birincisine baktığımızda X cismi asıldığında 3 bölme ortaya çıkmış. Ve kuvvet 12 Newton. O zaman ne yapıyoruz? 12'yi 3'e bölüyoruz. Eşittir 4 Newton. Yani bu 4 Newton ne demek? Buradaki 1 bölme 4 Newton demek. Geldik Y cismine. Bakıyorum 4 bölme ortaya çıkmış. Her bir bölme 4 olduğu için 4 çarpı 4 eşittir 16 Newton. Yani Y cisminin uyguladığı kuvvet 16 Newton oluyor. Şunu da yazalım. Sıra geldi Z cismine. Bakın 2 bölme ortaya çıkmış. O zaman 2 çarpı 4 diyoruz, eşittir 8 Newton. Z cisminin uyguladığı kuvvet de 8 Newton oluyor. Beşinci soru yazılınızda kesin çıkacağını düşündüğüm bir soru. Aşağıdaki görselde verilen hayvan ve bitki hücreleri arasındaki 3 farkı yazınız diyor. Şimdi ben ilk önce sözlü olarak söyleyeceğim, sonra 3 tanesini yazacağım. Şimdi ilk resimdeki bir hayvan hücresi, çünkü şekli oval, yuvarlığa benziyor değil mi? Diğeri bitki hücresi ve köşeli. Aralarındaki en temel fark bir kere burada var. Hayvan hücresinde kloroplast bulunmaz ama bitki hücresinde kloroplast vardır. Hayvan hücresindeki kofullar küçük ve çok sayıdadır. Ama bitki hücresindeki kofullar büyük ve az sayıdadır. Hayvan hücresinde hücre duvarı yoktur ama bitki hücresinde hücre duvarı vardır. Hayvan hücresinde sentrozom bulunur ama bitki hücresinde sentrozom bulunmaz. Bakın birçok fark söyledim. Şimdi bunlardan 3 tanesini yazıyorum.
Evet, sorumuzda 3 tane yazın diyordu ama ben birer tane de fazla yazdım. Ola ki sınavda bazıları aklınıza gelmezse fazladan burada bulunsun istedim. Şimdi 6. soruya bakalım. Dünyanın merkezine uzaklık arttıkça kütleye etki eden yer çekimi kuvveti azalır. Yani yeryüzünden yukarıya doğru gittikçe, yerin merkezinden uzaklaştıkça yer çekimi kuvveti azalır. Bunu söylemek istiyor. Yine bakın burada bir zigana daha bahsetmiş. Adem hafta sonu tatilinde şekildeki yolu takip ederek Trabzon'dan Gümüşhane'ye gitmiştir. Yani Trabzon'dan yola çıkmış Gümüşhane'ye doğru. Tabi yolda böyle yükseklere, Zigana Dağı'na çıkmışlar. Sonra aşağıya doğru inip Gümüşhane'ye varmışlar. Yolculuk sırasında Adem'in kütlesi ve ağırlığı nasıl değişmiştir diyor. İlk olarak kütleyi söyleyelim. Biliyorsunuz kütle değişmez. Yani Adem'in buradaki kütlesi de aynıdır. Buradaki kütlesi de aynıdır. Buradaki kütlesi de aynıdır. O zaman ne yapacağız? Kütle değişmemiştir yazacağız. Gelelim ağırlığa. Adem'in ağırlığı dağa doğru çıktıkça azalmıştır. Yani buradaki ağırlık daha fazladır. Yukarıya doğru gittiğinde biraz azalmıştır. Sonra tekrar aşağıya doğru indiğinde, Gümüşhane'ye doğru geldiğinde buradaki ağırlıktan biraz daha çoğalmıştır aşağıya doğru. Şimdi bu söylediklerimi şöyle kısa cümleler halinde yazıyorum. Evet, cevabımızı yazdık. 7. soruya bakalım. Aşağıdaki işlemlerden hangileri sürtünmeyi azaltmak için yapılır diyor. Bakalım, araba lastiklerine zincir takılması, bu sürtünmenin fazlalaşmasını isteyenler yaparlar. Arabanın tekerlekleri kaymasın. Özellikle karlı havalarda, yağışlı havalarda, özellikle karlı havalarda zincir takarlar. Burada sürtünmeyi arttırmak istiyorlar. Biz bunu almayacağız. Bakın azaltmak diyordu değil mi? Kapı menteşelerinin yağlanması. İşte bu sürtünmeyi azaltmak için yapılır. Menteşeler zamanla gıcırdamaya başlayabilir. Onların daha kolay hareket etmesi için ne yapılır? Yağlanır, sürtünme azaltılır yani. Uçaktan atlayanların paraşüt kullanmaları. Burada da sürtünmeyi arttırmak istiyor. Yani hava direnci ne kadar çok olursa, sürtünmenin etkisi ne kadar çok olursa paraşütçü o şekilde yavaş yavaş aşağıya düşer. Sürtünmeyi azaltırsanız birdenbire düşer ve ölümüne sebep olur. Demek ki bu ifadelerden sadece ikinci işlem sürtünmeyi azaltmak için yapılıyor. O zaman bunu işaretleyelim ve sorumuzun cevabını vermiş olalım. Geldik 8. soruya. Pürüzlü yüzey var, bir de kaygan yüzey var. Hakan aynı cismi önce pürüzlü yüzeyde, yani burada, sonra kaygan yüzeyde çekiyor.
Buna göre deney ile ilgili aşağıda yapılan yorumlardan doğruları D, yanlışları Y ile belirtiniz diyor. Cisim pürüzlü yüzeyde daha hızlı gider. Bu yanlış bir ifade değil mi? Çünkü kaygan yüzeyde daha hızlı gider. Pürüzlü yüzeydeki sürtünme kuvveti kaygan yüzeydekinden daha büyüktür. Evet, bu doğru bir ifade. Pürüzlü yüzeyde sürtünme daha fazla olur. O zaman D koyalım. Pürüzlü yüzeydeki cismi hareket ettirmek için uygulanması gereken kuvvet daha büyük olacağından bu dinamometredeki okunan değer de daha büyük olur. Evet, bu da doğru bir ifade. Sürtünme kuvveti hareketi zorlaştırır. Evet, bu da doğru bir ifade. Geldik 9. soruya. Ömer evinde oyuncak arabasıyla oynamaktadır. Arabanın hareket yönü yukarıda gösterilmiştir. Bu arabaya etki eden sürtünme kuvvetinin yönünü çiziniz diyor. Ne diyorduk? Sürtünme kuvveti hareket yönünün zıt yönünde, ters yönünde olacak. Yani burada hareket yönü bu sağ taraf olduğuna göre sürtünme kuvveti de sol tarafı olacak. Yani sol taraf olduğunu gösterirsek öğretmenimiz doğru olarak kabul edecek sorumuzun cevabını. 10. soruya bakalım. Özdeş bilyeler aynı yükseklikten boş ve su dolu olan kapların içine bırakılıyor. Bakın şu kap boş, buradaki de suyla dolu. Boş kaba bırakılan bilye daha önce kabın dibine ulaştığına göre bu durumu yorumlayınız. Biz bu deneyden şunu anlıyoruz. Burada içinde sadece hava olan bir kabın içine bilye atıldığında daha çabuk düşüyor suya göre. Demek ki o zaman hava direnci su direncinden daha az. Su direnci daha fazla. O yüzden ikinci kaba atılan bilye birinci kaba göre daha yavaş yavaş düşüyor. Daha uzun süre devam ediyor. Biz burada şunu yazabiliriz. Hava direnci su direncinden daha azdır ya da su direnci hava direncinden daha fazladır. Böyle bir cümle yazabiliriz. Evet, bu son sorumuzdu. Umarım sizlere faydalı bir ders olmuştur. Her zaman olduğu gibi iyi çalışmalar, derslerinizde başarılar diliyorum. Başka derslerde görüşmek ümidiyle. Hoşça kalın.